Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar Dönemi kayıt yenileme işlemleri devam ediyor. yirmi üç Şubat'a kadar devam edecek. Kayıt yenileme işlemlerinizi yapmadıysanız arkadaşlar üç gün daha süreniz var. üç gün içerisinde kayıtlarınızı yenileyin arkadaşlar. Kayıt yenileme işleminizi unutmayın. Birinci sınıftaysanız zaten sadece ücret yatıracaksınız. Ücretinizi yatırdıktan sonra kaydınız yenileniyor. Dersleriniz üniversite tarafından seçiliyor. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıflardaysanız ücretinizi yatırdıktan sonra ders seçiminizi de kendiniz yapıyorsunuz. Bahar dönemi kayıt yenileme işlemleriyle ilgili kanalımızda videolarımız var. Ders seçimi videomuz da var. Kayıt yenileme videomuz da var. Ders seçimi işlemlerinizi videomuzu izleyerek yapabilirsiniz. Hala yapmadıysanız yapabilirsiniz. Şu an mazeretli kayıt tarihindeyiz. Herhangi bir mazeret vesaire bildirmenize de gerek yok. Bunu soran arkadaşlar da oluyor. Onu da söyleyelim. Mazeretli kayıt tarihinde kayıt yenileme yapmak için herhangi bir mazeret vesaire bildirmenize gerek yok. Ücretleri de aynı. Aynı ücreti ödüyorsunuz. Aynı ücreti yatırıyorsunuz. Bahar dönemi dersleriniz de ÖYS sisteminize yükleniyor, yüklendi, yüklenmeye devam eden dersler de olabilir. Kayıt yenileme yaptıktan sonra ÖYS sisteminde derslerinizi görebilirsiniz. Bahar dönemi dersleriniz burada da görünüyor. Şurada da görebilirsiniz. Derslerime tıklayarak da görebilirsiniz. Bahar dönemi derslerinizi O B S sisteminde de görebilirsiniz. Ders alma listesinde görebilirsiniz. Ders alma listesindeki derslerle buradaki dersler aynı dersler olacak. Bir iki tanesini mesela kontrol edelim. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi iki dersi, bahar dönemi dersi. Burada da aynı ders var. Türk Dili iki dersi var. Sosyal Bilimlerde Araştırma Yöntemleri dersi var. Sosyal Bilimlerde Araştırma Yöntemleri ve Türk Dili dersi. Aynı dersler arkadaşlar. Bu şekilde buradan da kontrolünü yapmış olduk. Spor hukuku, spor psikolojisi var. Spor hukuku, spor psikolojisi. Bu şekilde bahar dönemi dersleriniz ÖYS sisteminize yüklenmiş arkadaşlar. Buradan artık derslerinize çalışabilirsiniz. Ders içeriklerine girerek derslerinizin içeriklerine ulaşabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Önümüzde bahar dönemi vize sınavınız var, ara sınavınız var. İlk yedi üniteden sorumlusunuz. Burada da zaten bilgisi verilmiş. Ara sınavlar için ilk yedi üniteye çalışıyorsunuz. Yani şuraya kadar çalışıyorsunuz. Ara sınavdan sonra bütünleme sınavı için de on dört ünitenin on dördüne de çalışıyorsunuz. Aynen güz dönemindeki gibi arkadaşlar, bahar dönemi de aynı işlemler olacak. Öncelikle vize sınavınız olacak, daha sonra final sınavınız olacak, daha sonra bütünleme sınavınız olacak, bahar dönemi bütünleme sınavınız olacak. Bu şekilde bahar dönemini de tamamlayacaksınız. Yani eğitim yılınızın ikinci yarı yılını tamamlayacaksınız. Birinci sınıfta olan arkadaşlar için bu şekilde izah etmiş olalım.
Güz dönemindeki işlemlerin aynısı bahar döneminde de yapılacak. Bahar dönemini de tamamladıktan sonra bu eğitim yılını tamamlamış olacaksınız. Daha sonra yaz okulu olursa arkadaşlar eğitim yılı sonunda yaz okulu olur. Yaz okulu olursa da bütünleme sınavından sonra açıklaması yapılır. Bahar dönemi bütünleme sınavından sonra açıklaması yapılır. Atatürk Üniversitesi'nde son iki yıldır yaz okulu açıldı. Muhtemelen bu sene de açılacaktır. Atatürk Üniversitesi'nde yaz okulu olup olmayacağı üniversitenin kararıyla, eğitim yılı sonunda üniversitenin kararıyla belli oluyor. Yani her yıl kesin yaz okulu olacak diyemeyiz. Yapılmadığı seneler de oldu. Bahar döneminiz tamamlandıktan sonra bu konuda açıklama üniversiteden yapılacaktır. ÖYS sistemine dersleriniz yüklendi arkadaşlar. Çalışmaya başlayabilirsiniz. Hala yüklenmemiş dersiniz varsa da önümüzdeki günlerde yüklenecektir. Veya dersinizin içeriği yüklenmemiş olabilir. Bazı derslerin videoları olmayabiliyor arkadaşlar. Varsa yüklenecektir. Sadece dokümanları oluyor, videoları olmayabiliyor. Mesela dördüncü ünitenin videosu görünmüyor. Şu ünitenin de yedinci ünitenin de videosu görünmüyor. Derslerinizin videoları varsa zaten buraya yükleniyor arkadaşlar. Buradan çalışırsınız. Dokümanlara çalışabilirseniz, ünitelerine çalışabilirseniz arkadaşlar daha iyi olur. Deneme sınavlarınızda sınavınıza bir ay kadar kala yüklenecektir. Deneme sınavlarınız da buraya sınavınıza bir ay kadar kala yükleniyor. Sınav tarihinize bayağı zaman var. Deneme sınavları sınavınıza bir ay kadar kala yüklenecektir. Bahar dönemi sınavlarınız ne zaman ona da bakalım. Bahar dönemi vize sınavınız yirmi yedi yirmi sekiz Nisan'da arkadaşlar. iki ay kadar süresi var. iki aydan da fazla süresi var. Final sınavınız bir iki Haziran'da. Bahar dönemi bütünleme sınavınız da yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz'da arkadaşlar. Bütünleme sınavınız da yapıldıktan sonra, bu tarihte yapıldıktan sonra bahar dönemi tamamlanmış olacak. Burada mezuniyet üç ders sınav tarihi de var. Mezuniyete üç dersi kalanlar mezuniyete üç ders sınavına girebilirler. Mezuniyet üç ders sınavına girebilmeniz için arkadaşlar dönem içerisinde dersleri alıp başarısız olmanız gerekir. Dersinizi bahar döneminde almayıp mezuniyet üç ders sınavında alırım diye düşünürseniz bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Döneminde almanız gerekiyor dersi. Öncelikle dersiniz hangi dönemdeyse o dönemde alacaksınız. Güz döneminde ise güz döneminde, bahar döneminde ise bahar döneminde alacaksınız. Aldığınız dersi döneminde girdiniz, başaramadınız. Mezuniyetinize de üç veya üçten az dersiniz var. O zaman mezuniyet üç ders sınavına girebilirsiniz. Bu bilgi de önemli arkadaşlar. Burada yanlış yapıyor olabilirsiniz. Kayıtlar bitmeden bu şekilde bir hata yaptıysanız, yani benim iki tane dersim var, ben bunu bahar döneminde almayayım, mezuniyet üç ders sınavında alayım diye düşünürseniz bu şekilde olmuyor. Döneminde dersi almanız gerekiyor. Döneminde alıp başarısız olduysanız o zaman mezuniyete üç ders sınavına girme hakkınız oluyor.
Takvimde gördüğünüz gibi yaz okulu tarihleri yazmıyor. Biraz önce bahsettiğimiz gibi yaz okulu olursa tarihleri vesaire eğitim yılı sonunda açıklanıyor. Bahar dönemi bittikten sonra yaz okulu olacak mı, ne zaman olacak? Bunlar üniversite tarafından açıklanıyor ve ona göre yaz okuluna girebiliyorsunuz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.